Meltem kaçta gideceğiz?
İşte kahvaltı bitsin gideriz.
Bugün böyle alalım onu. Böyle dolaştıralım. Luna Park'a falan götürelim.
Ay keşke izin verseler ne güzel olur.
Ben konuşurum ya. Alır böyle yemeğe falan çıkarırız. Ha?
Olur tabii. Ay acaba bugün bizimle konuşacak mı?
Konuşur, konuşur. Merak etme sen.
İnşallah.
Yani dün böyle hani ilk gün böyle bir heyecan yaptı, böyle bir şey yaptı. Bugün açılır.
Ay inşallah, inşallah.
Hmm.
Evet, kızarmış ekmekleriniz de geldi efendim.
Hmm. Bak buna biraz tereyağı.
Aa ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun? Hey!
Bak böyle böyle.
Ha?
Buna böyle tereyağı sürüyorsun.
Sonra? Haluk ne yapıyorsun? Çok mu? Hayır.
Dur, dur, dur. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Biraz da üzerine tuz.
Hayır, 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 hayır.
Ne?
Öyle yemene asla izin veremem.
Niye?
Emine alsana şu.
Ya küçükken biz böyle yerdik. Çok güzel oluyor.
Olabilir o küçükken de. Haluk artık senin tansiyonun var. Tuzlu yiyemezsin. Bırakır mısın lütfen?
Bir taneden bir şey olmaz.
Hayır, hayır. Tamam azıcık tereyağı yemene izin verebilirim ama tuzlu olmaz. Ne olur onu bırak yenisini hazırla. Lütfen senin tansiyonun var.
Ya Canan Hoca ne diyor? Tereyağı zararlı değil diyor.
Tam azıcık tereyağı olur da tuz... Tuz... Ay, bak şimdi Emine şunu al. Ya! Yememen lazım ama ya. Aa babamdan mesaj geldi. Ay ne kadar uzun bir mesaj bu böyle.
Ha, bana da geldi.
Aa.
Bana da gelmiş.
Aman baba ya.
Ben anlamadım. Bu ne be?
Bu mesajı dokuz kişiye gönderin.
Babam işte. Haluk yeter.
Bana bir şey yapma. Bu ne?
Emine şu tereyağı. Tuz koyma sen artık masaya tamam mı?
Hop hop.
Ha, tamam tamam tamam. Hadi. Masaya karabiber. Tuz yok.
Uzaklaştırıyorum.
Eğer dokuz kişiden size geri gelirse bir dileğiniz gerçekleşecek.
Eğer dokuz kişiden size geri gelmezse başınıza kötü bir şey gelecek. Ne?
Olur mu öyle saçma sapan şey ya?
Ay, olmaz tabii canım işte babam inanmış.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Emine.
Hoş geldin babacığım gel.
Bak, günaydın çocuklar. Ay canım benim.
Günaydın baba. Gel otur kahvaltı yap.
Aa yo ben tokum. Ya çocuklar ben size mesaj attım. Hani bana geri atmadınız.
Ay baba ne olur inanma böyle şeylere ya. Ne yaptın diye dileğin gerçekleşir ne de yapmadın diye başına kötü bir şey gelir.
Evet baba ya. Yani bir deli bir kuyuya taş atıyor, kırk akıllı çıkarmaya uğraşıyor.
Kemal amcacığım boş ver sen. Modası geçti böyle şeylerin. Bu mesajı göndermeyince başına kötü bir şey geleni görmedim şahsen.
Ya gelirse? Riske etmeye değer mi? Ya iki dakikanızı almaz. Mesajları bana geri gönderin.
Tamam, tamam babacığım ben gönderiyorum ama sadece sen istedin diye gönderiyorum yani inandığımdan değil.
Heh.
Emine benimkini de sen hallet.
Aa olmaz damat. Emine zaten gönderecek. Yani tekelden çıktığı belli olmasın.
Hadi geç kaldık, çıkalım ya.
Ne keşke alması ya, daha bir saat var, abartma.
Oğlum kahvaltı yapacağız daha.
Yani o da yaparız. Ya çok trafik var, şimdi geç mi kalalım törene?
Günaydın. Herkes hazır mı büyük güne ha?
Ben değilim.
Ne demek değilim? Oğlum bugün senin kariyerindeki en önemli gün. Şöyle silkelen kendine gel bakayım.
Ya çiğ yumurta falan mı içsem sesim için?
Oğlum sesin gayet güzel, merak etme.
Kışım benim. Hadi hazır mıyız?
Aa, Kemal amca mesaj atmış.
Bana da.
Bana da atmış.
Bana da.
Ha bak. <laughs> Merve ve Orçun gönderdi. Tuna ile Gönül göndermedi. İrem'le Tolga da göndermedi.
Ah babacığım ya. Yani normalde ben de hayatta göndermem. Böyle şeylerle uğraşmam. Sırf sen kırılma diye gönderdim.
Zaten yıllar önce benim başıma kötü bir şey geldi. E bundan daha kötüsü gelemeyeceğine göre o yüzden ben böyle mesajları kale almıyorum Kemal amca.
Hayırdır ya, senin başına ne geldi?
Ne gelebilir sizce? Yani beygir mühendisiyle evlendim.
Ya <laughs> ilahi Emine ya. Neyse ben buraya kadar gelmişken Gönül'le Tuna'ya da gideyim de onlar da mesajı göndersinler.
Aa, hiç gitme babacığım. Hazırlanıyorlardır. Orçun'un ödül töreni var. Onlar oraya gidecekler.
Aa, doğru ya.
Meltem.
Ha?
Hadi.
Hadi gidelim.
Nereye ya?
Kızımız Zeynep'le oyun oynamaya.
Aa, çocuklar ben de geleyim mi torunumu göreyim.
Dur baba daha değil. Hele bize bir alışsın.
Ha doğru söylüyorsun. İyi o zaman giderken beni şirkete bırakın bari. Ben Tolga ile İrem'le görüşeyim.
Ah babam ya, ah babam ya.
Ama önemli hayatım ya.
tamam, Bırakırız tabii, bırakırız.
Tamam.
Dur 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 geldim, çantam şurada.
Tamam baba.
Zeynep'e oyuncak aldım. Emine görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
İyi günler.
Merhaba çocuklar, nasılsınız?
Aa, hoş geldin Kemal amca.
Kemal amcacığım hoş geldin. Hangi rüzgar attı seni buraya?
Ya
Siz bir oturun, ben hemen size böyle bol köpüklü bir
Evet evet yap yap.
Hayır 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 hiçbir yere gitme. Ben zaten fazla kalmayacağım. Ben size bir şey söylemeye geldim.
Buyur Kemal amcacığım. Senin söyleyeceklerin bizim için emirdir biliyorsun.
Evet dinliyoruz.
Sağ olun çocuklar. Ya ben size me- mesaj attım. Nerede? Hani göndermediniz.
ee, Evet attınız da yani.
Ne demek yani ya? O mesajı bana göndermeniz lazım.
Ya Kemal amca inanma böyle şeylere. Bunlar yalan ya.
Evet Kemal amca boşa zaman kaybı onlar.
Ya gönderseniz ne kaybedersiniz? Allah Allah. Hadi hemen gönderin, bekliyorum.
Ya seni mi kıracağız Kemal amcacığım? Hemen göndeririz tabii ki.
Ha.
Gönderdim bile.
Al, ben de gönderdim. Geldi mi?
Geldi tamam. Evet. Teşekkür ederim. Şimdi kaldı iki kişi. Hadi görüşürüz, ben kaçıyorum.
Görüşürüz Kemal amca.
Ya nasıl inanıyorlar böyle şeylere? Yok mesaj dokuz kişiden geri gelirse bir dileğin gerçekleşecekmiş falan filan. Çok saçma.
Evet saçma. İnsan bazen sonunu bile bile böyle bazı şeylere inanmak istiyor. İrem Hanım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol Ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.